Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kul ya ibadiyellezine asrafu ala enfusihim. Ey nefislerine zulmeden, günah işleyen kullarım. La taknatu min rahmetillah. Allah'ın rahmetinden ümidinizi kesmeyiniz. İnna Allah yaghfiru zunube cemi'a. Allah bütün günahları bağışlar. İnnehu huvel gafurur rahim. Allah gafurdur, rahimdir. Evet, bir hadisi kutsi'de ben kulumun zannı üzerineyim der Rabbimiz. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam da bir kulun durumundan bahseder. İşte hesaba çekilmiş, hesap bitmiş, mizanda günahları sevaplarına ağır basmış, cehenneme sevk edilecek. Melekler gelmiş onu götürecekler. Kul böyle arkaya dönüp bakınca Rabbimiz bunu bilmesine rağmen meleklere sorun bakalım neden arkaya dönüp bakıyor diye kendisine sorduklarında ben böyle bilmiyordum. Rabbim beni bağışlayacağını umuyordum. Ben aslında ne kadar da günahım olsa sen beni affedersin diye zannediyordum diye böyle içten bir ifade kullanınca Rabbimiz de o kuluma zannıyla muamele edin deyip onu ne yapar? Onu affeder. Tabi değerli dostlar, bu tarz hadisler bizi rehavete sevk etmemeli. Rabbimizin rahmeti sonsuzdur, nihayetsizdir. O tevvaptır, Rahman ve Rahim'dir. Ama şedidül ikab da olduğunu unutmayacağız. Şeytan sizi Allah'ın rahmetiyle kandırmasın. Bizim bir vazifemiz var. Bir memuriyet ve ticaret için bu dünyaya gönderildik. En önemli vazifemiz Allah'ı tanımak, isim ve sıfatlarıyla onu şerikten arındırmak, ona iman etmek, ibadet etmek, uhrevi azık biriktirmek, Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın ifade ettiği hakikatlere kulak kabartmak, Kur'ani hakikatleri kalbimize içirip ruhumuza geçirmek olmalıdır. Ancak asla ümidimizi kaybetmeden İmam Ömer'in dediği gibi sadece bir kişi cennete girse, bir kişi cennete götürülse o kişi benim diye ümit ederim. Ancak bir kişi cehenneme atılacak diye ifade edilse o kişi benim diye korkarım. Bir gün Ebu Tavit diye bir yaşlı sahabe Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın huzuruna gelir. Bastonuna yaslanmış, o kadar yaşlanmış ki ya Resulallah, Allah beni de affeder mi diye Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'a sorar. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam da kendisine der ki sen iman ettin mi? Evet ya Resulallah, iman ettim. Günahlarından dolayı tevbe ettin mi? Evet ya Resulallah, tevbe de ettim. O zaman Allah seni bağışlar. Niye bağışlamasın?
Ama ya Resulallah senin bildiğin gibi değil benim günahlarım. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam tekrar der. Allah seni bağışlar iman ettikten ve tevbe ettikten sonra. Ama ya Resulallah senin bildiğin gibi değil. Tam anlatacakken Resulullah Aleyhisselatü Vesselam buna müsaade etmez. Dur, günahlarına şahit tutma. Allah seni ne vaziyette olursan ol, sen iman ettikten sonra, tevbe ettikten sonra, tevbenin üzerinde durduktan sonra seni affeder. Ve o sahabe o kadar sevinir ki Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber der. Ve orada çevresindeki sahabeler der ki adeta gençleşti. O yürüyemez olan o yaşlı bir anda böyle canlandı ve tebessüm ettiler. Değerli dostlar, Ramazan-ı Şerif içerisindeyiz. Herkesin günahları var. Ancak bu günahlardan yüz çevirelim. Bir daha günahlara selam vermemek, günahlara bulaşmamak üzere ve helal dairede imanımızı yenileyelim, ibadetlerimizi arttıralım. 5 vakit namazımız yoksa bir an önce başlayalım. Kur'an hakikatlerine aşkımızı, şevkimizi ziyadeleştirelim. Allah bizi neden bağışlamasın? Tarihsel sürece baktığın zaman öyle günahlar işlenmiş ki hatta hadisin ifadesiyle 100 kişiyi öldüren insan bile affa müstahak olmuş. Bizler böyle 100 kişileri öldürmedik. Çok böyle farklı günahlar inşallah işlemedik. Günahlarımız malum, herkes kendi günahlarını biliyor. Bu günahlardan yüz çevirip Rahman ve Rahim olan Allah'a hakiki manada dönüp elimizi açıp Ya eyyühellezine amenu tubu ilallahi tevbeten nasuha, nasuhi bir tövbe ile Allah'a yönelirsek Allah bizi neden bağışlamasın? Cenab-ı Hak bağışlananlardan eylesin bizleri de. Velhamdülillahi Rabbil alemin.